Arkadaşlar merhaba. Yine çok güzeliz. Gördüğünüz üzere. Selam ver bakalım.
Ay nefes alamıyorum.
Vlogumuza hoş geldiniz. Bugün YouTube'a ilk videomuzu yüklemeyi düşünüyoruz.
Yüklemeyi düşünüyor muyuz?
Oy, düşünüyoruz ya. Salak saçma video çeksek de olur. <coughs> Çirkin çıksak da önemli değil inanın ki.
Çıkamayız.
Ama biz e, kampüsü bulmaya çalışırken forumda indik de.
Öyle şey mümkün mü?
O yüzden kampüse yürümek zorunda kaldık.
Ya bak böyle salaklıklarımızı anlatma.
Oh çok yoruldum ben ya.
İnsan bizi salak mı diye. Şaka şaka.
Hayır.
<laughs> Çok zeki insanlarız da.
Ben özel takipçilerimle sıfır takipçilerime.
<laughs>
<laughs> Yani birisi sen, diğerleri arkadaşlarım olan. Ve büyüyecek hesap.
Kanka karşıya geçelim. Gel olsun.
Allah. <laughs> Hesabım büyüyeceği için böyle aşklarıma tüm samimi bir şekilde duygularımı hissettirmek istiyorum.
Aynen. Bu ilk videomuz.
Değil mi? Değil mi? Arkadaşlar bugün kombinlerimizi yorumlar mısınız? Aa, sıfır beşte çekiyorum. Arkadaşlar biz şey Denizli'liyiz ama
Bugün dolaşacağız. Denizli'yi bilmiyoruz.
forumu bulamadık.
Varmış şaka.
Ay foruma geldik, kampüse gidemedik.
Benim çocukluğum buralarda geçti. Burçin bilmiyor, ben biliyorum.
<laughs> Biz YouTuber'larda geziniyoruz. Merhaba abla.
Merhabalar. Çamlık.
Arkadaşlar biz tekrardan geldik. Ee, kampüste Royco'ya geldik. Görüyorsunuz mekanı. Size birazdan mekan tanıtımı yapacağız. Benim diğer çiftlerim de şurada gördüğünüz üzere.
Yıldızlara bak, biz küçüktük demez miydin hep sevdikçe?
Şimdi yapacağım hemen mum. Efekti. Şurada bilerek yaptın değil mi? Hemen mum efekti kanka.
Evet, elli saattir fotoğraf çekiliyoruz.
Ha, tamam durun.
Dilek tut.
Ay bir dakika dur, dileğimi unuttum kanka. Kapat bir kapat bir daha. <laughs> Tamam şimdi.
Dünyada değişmeyecek tek şey sana olan kocaman sevgimdir. Senin en iyi dostum olduğunu görmem için gözlüğe hiç ihtiyacım yok.
Gelmedin.
Kanka yirmiye girdik artık ya.
Yaşlı.
Gerçekten. Ama neyse hala Denizli'deyiz. Seneye burada değil.
Arkadaşlar, e, fotoğraf çekilmek için. Evet. Aynadan sana vurdum. <laughs> Evet. Vlogumuza bunu da ekliyoruz ve sizi seviyoruz. Evet.
Ağzımı sıçarım
Arkadaşlar tuvalette de bir tane videomuz olsun. Olmasın mı kanka?
Olsun kankacığım ya.
Biliyorsunuz gel gel gel. Şöyle bir pozlayabilirsiniz. Sonra isterseniz şu köşede bizi
Hemen hemen poz ver.
kraliçelere layık bir fotoğraf tahtıyla şöyle bir pozlar verebilirsiniz. Burası erkekler tuvaleti giremezsiniz. Şurası kızlar tuvaleti.
Arkadaşlar bu kadar güzel olmak başlı başına bir dert. Neyse ki çok güzelim. Evet, evet, yine biz buradayız arkadaşlar.
Ben tuvalete gideceğim. İşim geldi.
<laughs> Görüyorsunuz az önce sesim çıkmamış.
Ya askı mıyım ben? E çok tatlıyım değil mi? Böyle hayatımda böyle tatlı. Böyle tatlı askı gördünüz mü?
Evet, vlogumuza burada devam ediyoruz tekrardan.
Ben gözükmüyorum. <laughs> Beni az önce alamadım. Hadi benim fotoğrafımı çek.
Arkadaşlar bu kız sürekli fotoğraf çekilmek istiyor. Yeter illallah yani.
Ya bu güzelliği çünkü herkes görsün diye yapıyorum ya. Aynı ana denk geldi galiba.
Arkadaşlar kafeden çıktık şu anda.
Ya.
Şu benim güzel kızım. Bizim diğer iki çıtır arkadan geliyor. Ama Sude'nin morali bozuldu birazcık. Öyle yani.
Çarpılacağım şimdi.
Umarım araba çarpmaz.
Bir düğün daha.
<laughs> Bir vlog uğruna ölecektim az önce.
Kanka bu defa düğünü başkası yapacak ama.
<laughs>
Biz sadece düğün mağdurları olduk.
Ah, öyle yani. Okey'e geldik. yüz bire. yüz birin sahibi.
Hayır daha değil. Ya ben kanka iki yüz iki mi yüz bir mi?
Çınar'dayım ki. Arkadaşlar günün sonuna geldik.
Yine başladı. Gerçekten. Yine başladı, yine başladı.
<laughs> Arkadaşlarım, arkadaşlarım benden bıktı bu arada.
Oha oğlum şuraya kim girmiş olabilir kanka peki?
Ee...
Hı, bir tane daha bu üstünden getir.
Oo.
Yapma. Ha? Allah da dur dedi.
Arkadaşlar, benim arkadaşlarım ben.
Ezil köpek.
<laughs>
Kanka uzaklaşma. Yürü.